Ve atiullaha ve atiur rasul. Allah'a ve peygambere itaat edin. Ve ahzeru, ona muhalefet etmekten, Allah'a ve peygambere aykırı muhalefet etmekten sakının. Fe in tevelleytum, eğer yüz çevirirseniz fe alemu ennema ala resulüne belâgul mübin. Bilin ki Habibim size hakkı duyurdu, o söyleyeceğini söyledi. Bu meşhur Sahih Müslim'deki hadis-i şerifin misalidir. Biz okyanusun ortasında yolculuk yaparken gemiyle yolculuk yapıyoruz. Gemi bir alabora oldu, can simitlerine bindik, orada da bir ada var. Adaya çıktık, bir baktık orada çok asaletli birisi duruyor. Diyor ki beyler, bin kişiyiz biz de. Sahile çıktık. Diyor ki bak şu gördüğünüz dar bir yol var ya, efendim ağaçlıklı, güzel, yeşillikli. E, oraya girerseniz, evet o patika yol, o sizi efendim bir iki gün sonra orada devam edin. E, o karaya çıkar ve bağlantı var. Ondan sonra evinize gidersiniz. Ama öbür taraflar böyle yemyeşil, güzel vadiler, alanlar görülüyor. Kimisi onlardan kırk elli kişi falan o yola giriyoruz, orada devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Biraz zahmet, biraz sıkıntı oluyor. Evet, vadiler geçiliyor, daracık yollar, kayalıklar falan geçiliyor derken aa, bir baktık ki hakikaten efendim o bağlantıyı bulduk. Oradan evimize vardık. O bahsettiğim evimiz de cennet. Hızlı geçiş yapayım. Dışındakiler de diyorlar ki efendim işte biz bu yola girelim, açık alan daha rahat görülüyor. Fakat o yola gidince zaman ilerisi bataklık. Geriye dönüşü de mümkün değil. Bir öbür tarafa gittin kayalık, geriye dönüşü mümkün değil. Giden oradan kesin kalıyor. Öbür taraftaki canavarlar, aslanlar, kaplanlar var. Giden orada kalıyor. Şimdi dünya ve oradaki bekleyen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki insanlar, vallahi yedû ilâ dârisselam, Allah sizi cennete davet ediyor. Aha cennetin yolu, namaz, oruç, zekat, ibadet, taat. Bu yola gidin. Bu yolu efendim takip edin. O yol sizi cennete götürür. Peki. Şimdi Müslümanlar ne yapıyor? yüz kişiden beş tanesi o yola gidiyor. Hadi on tane yapalım. Efendim o yola gidiyor, takip ediyor. Oradaki efendim zorluklara, meşakkatlere katlanıyor ve derken efendim cennete varıyor. Onun dışındakiler, hayır efendim yol bu yol, baksana ne kadar geniş, ne kadar akılcı, mantıkçı, şudur budur. Fakat devamı yok. Adam diyor ki Yahudi ol diyor, cennete git diyor. Hristiyan ol diyor, cennete git diyor. Veya kendine göre tamam, medeniyete kimsenin bir şeyi yok. Medeni ol, çağdaş ol, uygar ol, şunu ol, bu kelimeler kuruyor kendi kendine. Şöyle ol, böyle ol. İşte şu yolda git, bu yolda git. Tamam arkadaşım anladık. He tamam. Eşittir. Sonuç nereye gidecek? O yolun çıkışı nereye? Yani kendi kendimize konuşalım, kendi kendimize avutalım. İşte böyle olursak, şöyle olursak, şunu yaparsak, bunu yaparsak. Namaz yok, ibadet yok, taat yok, zekat yok. Efendim örtü yok. Allah'ın emirleri hiçbirisi yok. E, bu yolda kendi kendimize, ya, iyi de bu mülkün sahibi. Bu adadan çıkacağız biz. Burası bir ada, dünya küçücük bir ada, boşlukta. Ben çocukken efendim büyük ağaçların dibinde otururdum, göklere bakardım. Kendime bir yıldız tutardım. Yıldız tırnağın ucu kadar görülüyor. Kendi kendime giderdim o yıldıza, o yıldızdan dünyaya bakardım. Derdim ki İsmail, oradan dünya nasıl görülüyor? Orada da Tırnak ucu gibi küçücük görülüyor. İşte o gördüğün dünya için millet o şunu yapıyor, bunu yapıyor, varsa yoksa burası düştü. Ya burası diye bir şey yok ya. Yani göklerdeki yıldızlar dünyadaki kumlardan daha fazla. Çöllerdeki kumları düşün, akı, uçsuz bucaksız. Bir avuç kum bile ne kadar çok. Çöllerdeki kumlardan fazla yıldızlar. E Allah bu kadar büyük kainat yaratmış. E ya varsa yoksa dünya. Dünya diye bir şey yok ya. Dünya geçici, bitecek, biraz sonra duvara toslayacak, yok olup gidecek. يَوْمَ نَطْوِ السَّمَاءَ كَطَيِّ السِّجِلِّ لِلْكُتُبِ. Yerleri gökleri dürüp katlayacağım, yok edeceğim diyor. Allah'a, peygambere itaat et. Yanlıştan kaç. Ama Allah-u Teala da buyuruyor ki Habibim onlar yüz çevirirler de senin sözünü şu yola git dediğin halde dinlemezlerse sana söylemek diyor. Sen söyledin mi? Söyledim. Onlar nereye gidiyorlar? Bildiği yola gidiyorlar. Gitsinler o zaman. Gitsinler o zaman. Leyse allezine aminu ve aminu saat. Adam iman etti, salih amel işledi. Cünahun fîmâ ta'imu izâmettekav. Yani mesela e, İslamiyet gelmeden evvel içki iç, içiliyordu. İçki içtiler, Müslüman oldular, salih amel işlediler. Daha da haram duyduktan sonra defteri kapattı. Adam cahili bir dönem yaşadı, yanlışları oldu. Sonra içki, kumar vesaire öğrendi. Bunlar haram. Ondan sonra adam bir dönüş yapıyor. İzamet takav. Adam takva sahibi oluyor. Haramlardan kaçıyor. Ve amenu ve aminu salihat. Tekrar imanını tecdid ediyor. Salih ameller işliyor. Kalbine iman nurunu dolduruyor. Allah'ın yolunda dürüstçe devam ediyor. Ve amenu, tekrar iman ediyor. Sümmet takav. Tekrar. Demek ki oluyor ki kişi Allah'a teslimiyetini, peygambere teslimiyetini, imanın halasını, kalbindeki iman nurunu parlatmasını peyderpey devam ettirecek. Efendim daha iyi kulluk, daha güzel kulluk ve ahsenu ve Allah'a en güzel kulluğu yapacak. Vallahi yapar. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah kendisini görür gibi iyi amel edenleri sever.